Zaten bu her iş kolunda olması gereken bir düzenek bence, değil mi?
Muhakkak, muhakkak. Tabii, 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 tabii.
Analiz, hedef ve strateji. Bunun strateji aşamasını ve hedef aşamalarını neye göre belirliyoruz hocam?
Çok net. Aynen dediğiniz gibi yani hani kişi bu sporu yapıyorum diyebilir, şunu yapıyorum diyebilir. Her şey farklı olabilir. Zaten ne dersen de sonuçta ben senin bir analizini yapacağım. Zaten senin kim olduğunu biyokimyasal olarak ona bakacağım.
Net.
Şimdi aminoasit böyle hani olsa iyi olur dediğimiz bir madde değil. Vücudunda senin belli bir oranda olmak zorunda. Kan şekeri bir. Kan şekeri yetmiş ile yüz arasında olmak zorunda mı? Zorunda.
Evet.
Aksi takdirde sen hastasın. Düşükse de hastasın ya da risk altındasın, yüksekse de risk altındasın ya da hastasın. Vitamin içinde böyle, mineral içinde böyle, e, aminoasit içinde böyle.
Aynen.
O yüzden biz bu değerlere bakıyoruz. Kişi de bu değerleri gördüğümüzde sadece aminoasiti anlamıyoruz tabii biz. Hmm. Hangi vitamin hangi mineral ihtiyacını da anlıyoruz. Sadece bununla da yetinmiyoruz ama. Bu genel çerçevede beslenme ile ilgili bilgi veriyor. Ama aminoasitler şöyle de bir bilgi veriyor bize. Bu kişinin sağlık durumu bugün ne? Bakın sağlık durumu, sağlık durumu dediğimizde iki şey devreye girer. Fiziksel sağlık ve psikolojik sağlık. Bunu da veriyor.